Herkese merhaba. Marmara bölgesini sarsan son olayı inceleyelim. 23 Nisan 2025 tarihinde saat 12.49'da İstanbul Silivri açıklarında 6.2 büyüklüğünde güçlü bir deprem meydana geldi. Sadece 13 saniye süren bu sarsıntı tüm Marmara bölgesinde ve çevre illerde hissedildi. Şimdi işler biraz daha ciddi. Ana depremden bu yana tam 445 artçı sarsıntı kaydedildi. Evet, doğru duydunuz, 445. Bunların arasında iki önemli artçı deprem 5.2 büyüklüğüne ulaştı. Bu artçı sarsıntılar çoğunlukla Orta Marmara ve Kumburgaz segmentleri arasında 15 ila 20 kilometrelik bir yarıçap içinde yoğunlaştı. Ana depremin merkez üssünde aletsel şiddet MMI 8 olarak kaydedildi ki bu oldukça güçlü. Ancak yerleşim yerlerinde hissedilen şiddet MMI V'ye kadar çıktı. Neyse ki binalardaki spektral ivme tasarım spektrumunun altında kaldı, yani yapılar beklenenden daha iyi dayandı. Şimdi tsunami uyarısına geçelim. Depremden sadece 6 dakika sonra bir tsunami uyarısı verildi ve aletsel olarak doğrulandı. Bu uyarı Türkiye'deki AFAD'a ve diğer üye ülkelere gönderildi. Neyse ki saat 16.53'te tsunami tehdidi sona erdi. Depremin ardından çoğunluğu panik ve ikincil olaylar nedeniyle 236 yaralı var. Bunlardan 15 kişi hastaneye kaldırıldı, 221 kişi ise taburcu edildi. Hasar raporları da geliyor. 1756 olay kaydedildi ve bunların %80'i İstanbul'un Avrupa yakasında. Bakırköy'de terk edilmiş 3 katlı bir binanın kısmen çöktüğünü bile gördük. Devlet, bu olaya önemli ölçüde müdahale etti. 101 binden fazla kişi, camilerde, okullarda ve sosyal tesislerde barınıyor. Türk Kızılay'ı 350 bin kişiye yiyecek sağladı. Depremle ilgili toplam 16.793 çağrıya yanıt veren 11.481 personel ve 903 araç acil durum müdahaleleri için görevlendirildi. Halkın tepkileri çeşitlilik gösterdi. İstanbul'da birçok kişi Gezi Parkı gibi açık alanlara tahliye oldu, hatta bazıları çadır kurdu. Zeytinburnu ve Arnavutköy'de insanların binalardan atlayarak yaralanmalara neden olduğu panik anları yaşandı. Silivri'de bir okul gösterisi sırasında kaos çıktı. Ancak Sarıyer'de ameliyatına araba bagajında devam eden bir veteriner gibi dayanıklılık örnekleri de görüldü. Tüm bu önemli güncellemeleri detaylandıran Marmara Denizi deprem bilgi notunu yayınlayan Kandilli Rasathanesi'nin çabalarını unutmayalım. Unutmayın, depremler öngörülemez, ancak hazırlıklı olmak hayat kurtarabilir. Bilgilendirin, güvende kalın ve resmi yönergeleri izleyin. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla güncelleme için beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.